Evet arkadaşlar, tekrar selamünaleyküm. Motorumuzu bir açalım. Ee, kamera görülür. Şu ön rüzgar kesicinin, rüzgar kesici değil hatta, rüzgar saptırıcının diyelim. Montajını yaptım. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Bu arada bakın şuraya, size motorun bagajını göstereyim. Bayağı geniş. Ya bence çok geniş, çok iyi bir bagajı var. Ben acayip memnun kaldım bundan. Ve hemen pıt diye kapanıyor. Evet. İlk etapta bakın. Şuradan şunun şöyle, e, şeyini ayarlayabiliyoruz. Nasıl diyeyim size, açısını ayarlayabiliyoruz. Bir de şu şeylerden, şunlardan bunu sıkıyoruz. Şu içteki şu, şu arkadaşlardan da, şu parçalardan da içteki, e, şunu açı açtığım zaman, bunu böyle, bunu böyle çevirdiğim zaman bu aşağı doğru iniyor veya yukarı doğru kalkıyor. Ama gerek yok. Ben bunu tam ayarladım şu an. Yani her şeyle bana şu an düzgün gibi geliyor. Yani öyle gibi geliyor. Öbür taraftan da baktım, oradan da baktım, buradan da baktım. Hepsiyle beraber çok düzgün gibi geliyor bana. Şurası bir tık mı şey olmuş? Bakayım mı? Yani yo, iyi. Şöyle bakalım. Gayet sağlam. Şimdi birazdan süreceğim. Ve göreceğim bakalım nasıl. Yine biraz daha hava karardı. Şöyle bir daha göstereyim size motorun, e, duruşunu. Ben acayip beğenerek biniyorum. Bence acayip güzel duruyor. Benim fikrim bu. Yani emsallerinden çok daha iyi. Gerçekten çok daha iyi duruyor. Duruşu, görünüşü. Şimdi birazdan bir selektör testi yapacağım size. Göstereceğim nasıl bir far sistemi olduğunu. Yani inanılmaz iyi. Gerçekten inanılmaz iyi. Ee, ben herkese ama bu şurada etmiyor maalesef ki. Ay-, ayda ne kadar güzel çıkıyor. Bakın. Dolunay. Çok iyi ya. Yani şu şey yetmiyor fazla maalesef ki. O yüzden, e, bakın ha, bir de aklıma gelmişken şurası abi inanılmaz iyi bir şey. Hayat kurtarıyor. Bir de şöyle burada bir, e, pazar poşeti şunu atmayalım bize. Bu hayat kurtarıyor bizden. Evet, bakalım bir duruşu nasıl? Çalıştıralım. Çalıştırdık. Göstergeleri gayet net, sağlam. Yani bir iki daha gösterge olsaymış iyiymiş. Ee, anlık yakıt tüketimi gibi, lastik basınç sensörü gibi bir şeyler daha koyarlarmış, iyiymiş ama bu da fena değil yani. Bakın selektörü hemen gösteriyorum size. Araba görünce bir şey yapmasın da. Ee, şu karşıdaki oklara doğru bir bakın.
Şu arkamdan bir araba geliyor. Hemen yapacağım. Evet. Şu geçsin. Yani inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sanki bir kamyon selektör yapıyor. Şuradan döneyim. Burada çünkü bu e, rüzgar saptırıcının montajını yaptım size göstermek için. Yapıldıktan sonraki halini göstermek için. Bakayım güzel oldu ya. Şimdi evet buradan dönüyoruz. Bakınız. <laughs> Gördünüz mü selektörü? Yani çok iyi değil mi? Ben mi abartıyorum abi? Arkamdan minibüsçü geliyor. Hadi bakalım. Bakalım. kırkta şu an. kırk sekizdeymiş. elli sekizde pat diye. Yani gerçekten pat diye. Şimdi göstereceğim tekrardan. Bakın otuz dokuz, otuz beş, otuz dörtten basayım. bir, iki, üç, dört, beş. Abi inanılmaz iyi. Ya inanılmaz. Hemen ilk katına çıkıyor yani. Ben tabii çok hızlı saydım. En az üç saniyesi var onun. üç saniyede giden motor çok daha hızlı gidiyor. Yani bu bir de aradaki, e, şeylerde, hani kalkışta değil bu. yirmi ile giderken, kırk ile giderken, otuz ile giderken kalkışı. Bakın ışıklardan kaçta? otuz, otuzda kalktım. elli, altmış. Abi inanılmaz yani. İnanılmaz gidiyor. E sanki J-Costa varyatör var motorda. Bu J-Costa varyatör inanılmaz uçuruyor ya motoru. Öyle sanki yani. Yani çok memnunum. Saptırıcı da güzel olmuş. Ben beğendim şu an. Şu an güzel abi. Ya bunu almıştım geçen hafta ama, e, o en son gösterdiğim parçalardan bir tanesi düşmüş giderken. E, tekrardan bugün gittim dedim. E, böyle böyle bunun parçası düştü dedim. Daha beş yüz metre daha gittim dedim. Düşmüş dedim kendi kendine. E, şaşırdı ilk baş çocuk. Bunun parçası var mıdır dedim. Çocuk dedi ki var. Olması lazım. Bir bakayım dedi. Gitti içeriye baktı. Çıkardı. Verdi bana. Allah razı olsun. Gayet güzel parçası taktık yani. Şu an gayet çalışıyor. Şuralardan bir kaçayım da ben abi. Beton mikserden çok korkuyorum ya. Siz de korkun bence. Oley. Abi her, bütün tümseklerden geçtim. Bütün hepsinden geçtim. Şuradan soldan gireceğim. Yani böyle. Şuradan hemen kaçmam lazım. Bekle. Bak gördünüz mü selektörü? Abi inanılmaz selektörü var. Bak inanılmaz. Yani gören kişiler sanki tır geliyor zannediyor. <laughs> Yani bu segmente göre bu selektör, bu far sistemi çok çok fazlasıyla yeterli. Sanki iki yüz ellilik, e, far sistemi varmış gibi.
Bakın şurada e, şeylerde bu kadar okunaklı işte sinyaller. Sağ, sağ sinyal, sol sinyal hepsi okunaklı. Evet arkadaşlar. Ben Burak. Tanıştığıma çok memnun oldum. İnşallah çok kez de e, video atacağım sizin için. Çalışıyordum evet. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın.